Vision Roleplay'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, sunucumuzda olan gelişmiş tekne mesleğini tanıtacağım. E, arkadaşlar meslek hemen bu fenerin e, buralarda. Zaten şu, gelirsiniz direkt e, fark edersiniz. Arkadaşlar buradaki N P C'ye yine e, konuş diyoruz. Kabul et. Yandaki teknelerden birini alarak işe başla diyor. Hemen şöyle suya düşmeden. Heh, tamam. Ee, biniyoruz arkadaşlar teknemize, motorumuzu çalıştıralım. Sonra deniz basla. Deniz slash deniz boşluk basla yazarak e, mesleğe başlayabilirsiniz. Şöyle hemen başlayalım. Arkadaşlar şu kırmızı şeyleri bir dakika oyunun seslerini kısayım hemen. E, sıkıntı çıkmasın. Şöyle hop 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 tamam. Ee, arkadaşlar şu kırmızı şeyleri e, alarak Ocean Docks'a kadar gidiyor. Yani e, limana kadar gidiyor. Hemen e, ben e, bu mesleği bitirip geliyorum arkadaşlar.
Niggas, they say that they want it. Yeah, niggas, they say that they want it. I can just tell you not about it. Yeah, I can just tell you not about it. Yeah, yeah, your vision so clouded. Yeah, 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 your vision so clouded.
That's how you gonna climb up that mountain, my nigga. Gonna climb up that mountain.
We them young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a rap bank. We gon' fucking get it while you niggas keep trapping. Say you moving weight, but my nigga, you ain't move the thing. I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not with it. I'ma go get it. Big Daddy Kane ain't here, nah, I ain't pimping. I'ma go get it. Look at you niggas, I swear you not fit it. Uh, I'ma go get it. Big Daddy Kane ain't here.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda e, bitiş noktasına ulaşmış bulunmaktayız. E, tekne, teknenizdeki mallar indiriliyor. Teknenizdeki mallar indirilmiştir. Geri dönebilirsiniz. E, arkadaşlar tekrardan geri dönüyorsunuz ve paranızı alıyorsunuz. Hemen geri dönelim.
Whips, earring cost a vet. Top three J's, I need my respect. Diamond so wet, passenger seat got eject. Shorty wet like a jacuzzi. The engine, I got a Uzi. Japanese whip, got a West Coast Suzuki. Uh, yo bitch with a coochie. Ayy, Lil Steve with a doobie. Uh, big homie with a doobie. Ayy.
We them young niggas and we plan to do big things. We just tryna make a fucking million off a rap bank.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi e, bitiş noktasına ulaştık. E, hemen gelelim. Teknemizi şuraya koyalım. Gördüğünüz gibi teknenize mallar, yeni mallar yüklenmiştir diyor ama mesleği direkt e, inince bitirebiliyorsunuz. Yapmak isterseniz de tekrardan yapabilirsiniz. Tebrikler, bu turdan üç yüz yirmi beş dolar kazandınız. E, güzel. Aa, denizde doğduk. Her neyse, geçelim. Bu video bu kadardı arkadaşlar. Ee, tekne mesleğimizi tanıttık. Açıklama kısmında Discord adresi, açıklama kısmında Discord adresimizi bulabilirsiniz. Sunucumuz Cuma günü e, sizlere açılıyor. İyi günler, iyi oyunlar.